Arkadaşlar, Karekök T Y T denemesi üçüncü deneme. Bakalım. Birinci soru. Lewis formülü şeklinde olan X Y iki bileşiği ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? E bunu açacak olursak şöyle değil mi? Y, X, Y. O zaman Y ne oluyor burada arkadaşlar? yedi A grubu. X ise altı A grubudur. He. O zaman iyonik bağlı değil, kovalent. Bağlayıcı elektron sayısı iki, bağlayıcı elektron sayısı iki değil, dörttür. Çünkü iki bağ var. Her bağda iki tane var. X altı A, Y ise yedi A grubu doğrudur. O zaman doğru seçeneğimiz nedir? Üçüncü yargı. Gelelim üçüncü, ikinci soruya. Yukarıdaki karışımların hangileri bileşenlerin yoğunluk farkından yararlanarak ayrıştırılabilir? Yani öz kütle farkıyla, öz kütle. Şimdi zeytinyağı su karışımı nedir? Ayırma hunisini kullanıyorduk. Ayırma usulünden o zaman öz kütle farkı. Hatta şöyle bir gösterebiliriz. Hatırlamaya çalışın. Şurada ne olur? Şurada ağır olan su, şurada ise yağ olur. Kum talaş. E, talaş hafiftir. Kum ise ağırdır. Suyun içerisine atarsak ne olur? O zaman öz kütle farkıyla birbirinden ayırabiliriz. Etanol su karışımı ikisi de nedir? Birbirine homojen karışır. Homojen karıştığı için kaynama noktası farkıyla, o zaman basit damıtmayla damıtma kaynama noktası farkıyla. O zaman cevabımız ne olur? bir ve iki olur. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki beklenen hangisinin, aşağıdaki bileşik hangisinin suda çözülmesi beklenmez? E şimdi suyumuz polar mı? Eğer beklenmiyorsa bizim apolar almamız lazım. O zaman şu bileşiğimiz apolar mı? Bak şöyle değil miydi? Karbon tetraklorür. Dikkat ederseniz dengededir. Dengede olduğu için nedir? Apolardır. Apolar yapılar suda en az çözünür. O zaman cevabımız Denizli. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinin kırmızı ya da mavi turnusol kağıdına etki etmez? O zaman bu durumda biz neyi arıyoruz? Nötr bir madde. Nötr. O zaman bakalım. Asit, e, bazik tuz, e, asit, baz. E o zaman bu nedir? Nötr. Hatta bunun nereden oluşmuş? K, K, O H'tan gelmiş. Bu ise H N O üç. Kuvvetli baz, kuvvetli asidin tepkimesinden ne olmuş? K N O üç nötr tuz oluşur. O zaman ne, ne olur? Etki etmez arkadaşlar.
Evet. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Ya, yukarıdaki çizgi bağ formülü verilen madde ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar baktığımız zaman bu sabun mu? Evet. Sodyum olduğu için beyaz sabun. Yani sıvı sabun değil, katı sabun. Katı. X grubu hidrofob. Evet, hidrofob. Hidrofil. Aynı zamanda suyu sevmeyen, suyu seven kızım. Yani ikinci yargı doğru. Sabunlar sert sularda temizlik yapar. Hayır. Sert sularda sabunlar etkili değildir arkadaşlar. O zaman cevabımız iki. Yukarıdaki katman elektron dağılımları verilen X ve Y atomları için hangisi yanlıştır? E, baktığımız zaman o zaman nedir arkadaşlar? yedi A grubu. Bu ise iki A grubu mudur? Üçüncü periyot iki A grubu, ikinci periyot yedi A grubu. X, Y'nin değerli elektron sayıları sırasıyla yedi ve ikidir. Doğrudur. X periyodik tablonun ikinci periyodunun yedinci grubunda değil arkadaşlar. on yedinci grubu. on yedinci grup. Çünkü toplam grup sayımız kaç? on sekizdir. O zaman bu ifade yanlış. X, Y arasında Lewis yapısına sahip bileşik oluşmaktadır. Doğrudur. Y elektrik akımını iletmezken, çünkü Y ametaldir, X metal olduğu için iletir. X, Y atomları arasında oluşan bileşikte her iki tanecik de e, oktet kuralına uyar. Evet. İkisini bir alsa tam dolar sekiz. İkisini verse tam dolar sekiz. O zaman nedir? Doğrudur. Oktet kuralına uymuştur. Son sorumuz bu denemenin. Yukarıdaki element çiftlerden hangilerinin kovalent bağlı bileşik oluşturabilir? Kovalent bağlılık oluşabilmesi için neydi? A metal, A metal arasında bileşik mi olmalı? E bakalım soruya. Burası metal. Burası A metal. Bu gitti o zaman. A metal, A metal. O zaman aradığımız cevap. Metal iki A grubu. O da metal. Zaten metal metal tepkime vermez. O zaman cevabımız yalnız iki. Evet, bu deneme bitti arkadaşlar. Başarılar diliyoruz.